Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. Bim Market'in resmi katalogdan olan 6 Mayıs Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. Evet, ilk aktüel tanıtım ürünümüz ile başlıyoruz. Efsaneden Osmancık pirinç olacak 5 kilogramlık paket satış fiyatı 240 lira. Özde markasından buğday unu olacak 5 kilogramlık paket satış fiyatı 81 lira. Sabandan kırmızı mercimek olacak 2,5 kilogramlık paket satış fiyatı 97,50. Sabandan nohut olacak 2,5 kilogramlık paket satış fiyatı 125 lira. Sabandan bulgur çeşitleri gelecek satış fiyatları 54,75. Pastavilla markasından lazanya olacak 500 gramlık paket satış fiyatı 84,50. Oba markasından makarna çeşitleri geliyor, paket satış fiyatları 11,25. Temek markasından domates salçası gelecek 1500 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 77,50. Cem'den kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin geliyor 1000 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 139 lira. Marmara Birlik markasından siyah zeytin geliyor 1000 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 249 lira. Tat markasından doğranmış domates olacak 400 gramlık tenekesindeki satış fiyatı 15 lira. Tat markasından ayva reçeli gelecek 380 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 29,50. Tat markasından çilek reçeli gelecek 380 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 34,50. Hünnap'tan keçi boynuzu özü olacak 470 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 79,50. Tukaş markasından sos çeşitleri geliyor, satış fiyatları 32,50 olacak. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Heinz'den ketçap olacak 700 gramlık paket satış fiyatı 59,50. Ferme'den elma sirkesi gelecek 500 gramlık paket satış fiyatı 26,50. Şitoğlu'ndan %100 nar ekşisi geliyor 340 gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı 64,50. Tat markasından acı sos gelecek 100 gramlık cam şişesindeki satış fiyatı 29,50 olacak. Dardanel'den basmatili pilavlı ton balığı geliyor 160 gramlık paket fiyatı 59,50. Besel'den zeytinyağlı kase margarin geliyor 500 gramlık paket satış fiyatı 69,50. Tada markasından hazır yemek yaprak sarma geliyor, satış fiyatı 44,50 olacak. Kellogg's Special tam buğdaylı pirinç gevreği çeşitleri geliyor 400 gram paket satış fiyatları 79 lira olacak. Unlux'ten pizza tabanı gelecek paket satış fiyatı 27,50 olacak. Kellogg's'tan ekonomik paketinde Coco Pops'lar gelecek 700 gramlık paket satış fiyatları 115 lira olacak. Duru'dan chia tohumu olacak paket satış fiyatı 19 lira. Duru'dan keten tohumu olacak paket satış fiyatı 14,50.
Kent Boringer'den karbonat geliyor 1 kilogramlık paket satış fiyatı 49,50. Torku'dan %1 yağlı doğal süt geliyor 1 litre paket satış fiyatı 26,75. Torku'dan dana kangal sucuk gelecek 500 gramlık paket satış fiyatı 209 lira. Aknaz'dan yarım yağlı dilimli tost peyniri geliyor 1000 gramlık paket satış fiyatı 199 lira. Vadim'den yarım yağlı tost peyniri geliyor 2 kilogramlık paket satış fiyatı 349 lira. Özgürlüğü markasından tereyağı gelecek 1 kilogram paket satış fiyatı 299 lira. Ettat'tan dana döner kebap geliyor 450 gramlık paket satış fiyatı 165 lira. Sek markasından %3 yağlı yoğurt geliyor 3 kilogramlık kovasındaki satış fiyatı 119 lira olacak. Dost'tan yarım yağlı doğal yoğurt geliyor 5 kilogramlık kovasındaki satış fiyatı 159,50 olacak. Eker'den probiyotikli yoğurt geliyor 900 gramlık kovasındaki satış fiyatı 49,50 olacak. Sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Vamit'ten piliç çıtır lokumlar geliyor 1000 gramlık paket satış fiyatı 199 lira. Gamet'ten soslu dana misket ve parmak köfteler gelecek 250 gramlık paket satış fiyatları 79 lira olacak. Dost'tan ayran olacak 2 litre şişe fiyatı 49,50. Altın Kılıç markasından orman meyveli kefir gelecek 1 litre şişe fiyatı 59,50. Kili'den üçlü avantajlı paketinde labneler gelecek paket satış fiyatları 89,50 olacak. Pınar'dan açık büfe hindi salam gelecek 900 gramlık ambalajındaki satış fiyatı 99 lira. Pınar'dan açık büfe hindi uzun sosisler geliyor 430 gramlık paket satış fiyatı 75 lira. Yörükoğlu'ndan süt çeşitleri geliyor paket satış fiyatları 8,75 olacak. Bravo Golf'dan mini dondurma çeşitleri gelecek paket satış fiyatı 199,90 olacak. Algida'dan çikolata kaymaklı nagır dondurma olacak satış fiyatı 42,50. Natimex'ten üçlü paketinde Antep fıstığı kremalı gofretler gelecek satış fiyatı 55 lira. Eti'den üçlü avantajlı paketinde Hindistan cevizli kremalı yulaflı bisküviler gelecek satış fiyatı 49 lira. Antebella markasından kaju kreması olacak 200 gramlık kavanozundaki satış fiyatı 85 lira. Fitgreen'den glutensiz kraker çeşitleri gelecek satış fiyatları 24,50 olacak. Hazarbey'den keçi boynuzu gelecek paket satış fiyatı 51 lira. Bamit'ten piliç çıtır burgerler gelecek 1000 gramlık paket satış fiyatı 119 lira. Bamit'ten dilimli piliç sucuklar gelecek 400 gramlık paket satış fiyatı 59,50. Justi'den karpuz ve çilek aromalı soğuk çay geliyor 2,5 litrelik şişesindeki satış fiyatı 39,50 olacak. Patiswiss'ten portakal kremalı bitter çikolata gelecek paket satış fiyatı 99 lira. Protein Ocean'dan tiramisu aromalı bar gelecek paket satış fiyatı 39,50. Eti Pronot'tan glutensiz portakallı kurabiye geliyor paket satış fiyatı 39 lira.
Haribo'dan ekşi aromalı yumuşak şekerler geliyor, paket satış fiyatı 17,50 olacak. Evet sevgili dostlar, Bim Market'in resmi katalogdan olan 6 Mayıs Salı gününden itibaren geçerli olacak aktüel ürünlerini içeren tanıtım videomuzu hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın.